Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PowerPoint programında tasarım menüsündeki bölümleri teker teker açıklayacağım. Bunları örnekler üzerinden gideceğiz. İlk olarak sayfa yapısı bölümü var. Sayfa yapısına tıkladığımızda karşımıza sayfanın yapısı çıkıyor. Ekran gösterimi 4'e 3. Mesela bunu 16'ya 9, 16'ya 10 istediğimiz şekilde A3 boyutunda, A4 boyutunda değiştirebiliriz. Mesela 16/9 yapalım. Sayfanın genişliği, yüksekliğini burada bize gösteriyor. Tamam dediğimizde bizim sayfamız 16'ya 9 oluyor. Tekrardan tıklayalım sayfa yapısına. Buradan tekrardan biz 3'e 4'e getirelim. Pardon, 4/3'e getirelim. Tamam dedik. Evet, şu anda gene sayfa yapımız eski düzene gelmiş durumda. Şimdi slide yönlendirmesi var. Slide yönlendirmesini dikey ve yatay olarak değiştirebiliriz. Şu anda bizim kullandığımız sistem yatayda. Dikey yaptığımızda gördüğünüz gibi slide'ımız dikey bir şekilde olmuş oluyor. Daha çok sunum yapanlarda kullanılan bir yöntemdir dikeyde. Tekrar biz yataya getirelim. Yatay yaptıktan sonra tasarımda bizim karşımıza slide'ın tasarımını değiştirecek olduğumuz bir sürü menümüz var. Buradan herhangi birini seçebiliyoruz. Mesela şu temayı seçelim. Gördüğünüz gibi tema kendine özeldir. Şöyle yaptığımızda bak, başlık ekleme ile alt başlık yine farklı yerlerde çıkıyor. Bir tane daha farklı seçelim. Gördüğünüz gibi başlık ve alt başlık gene farklı yerlerde çıktı. Yani her temanın kendine özgü bir stili bulunmaktadır. Ardından renkler kısmı var. Renkler kısmına geldiğimizde buradan gördüğünüz gibi tasarım ve tasarım üzerindeki renkler, yazılan renkleri değişmekte. Fark ediyorsanız hem tasarım rengi değişiyor hem de yazıların rengi değişiyor. Çünkü buradaki renklerde hani yazının slaytımızda görünebilmesi için sıcak ve soğuk renkler birbirine karşı aynı sıcak renkler üst üste gelmeyecek şekilde ayarlanmıştır. Burada bir sürü seçeneğimiz bulunmakta. Seçtik. Biz buradan temamızı tekrardan bir değişiklik yapalım. Sade olsun. Şöyle yapalım.
Ardından yazı tipleri var. Yazı tipleri de gene aynı şekilde gördüğünüz gibi sürekli değişmekte. Calibri'de, Century'de, burada yani bir sürü yazı tiplerimiz var. Her yazı tipimizde de otomatikman yazının stili değişmekte arkadaşlar. Buradan Arial Black yaptım. Yazalım. Tasarım menüsü. Alt başlığında renkler yazalım. Şimdi tekrardan yazı tiplerine gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazı tiplerini değiştirdikçe otomatikman yazılarımız da değişmekte. Evet arkadaşlar, efektler var. Buradan efektler verebiliriz. Artı arka plan stillerimiz var. Arka plan stillerinde şöyle gördüğünüz gibi arka planını değiştirebiliyoruz. Arka planı biçimlendir diyelim. Buradan da bir sürü seçeneğimiz var. Düz dolgu, gradyan dolgu. Mesela düz dolgu diyelim. Şuradan saydamlığını arttıralım. Tümünü uygula diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatikman arka plandaki rengimiz değişmiş oldu. Gradyan dolgu diyelim. Gradyan dolguda da şöyle rengimizi değiştirelim. Tümünü uygula diyelim. Gene değişmiş oldu. Resim veya doku dolgusu. Buradan küçük resim şöyle bir ekleyelim. Tümünü uygula. Gördüğünüz gibi resim veya doku dolgusunda arka planda bir resim seçip dolgu, yani arka plan resmi olarak oluşturduk. Aynı şekilde buradan dosya dediğinde bilgisayarımızda yer alan herhangi bir resmi de seçebiliriz. Bir örnek olarak seçelim. Tümünü uygula. Gördüğünüz gibi slaytımızdaki bütün hatta direkt kapatalım. Bir tane daha slide açalım.
Gördüğünüz gibi artık arka plan rengimiz değişmiş oldu. Tekrardan gelelim tasarıma. Arka plan stilleri, arka plan biçimlendir. Desen dolgusu. Desen dolgusunda da burada bir sürü seçenekli olduğumuz desenlerimiz var. Birini seçelim. Tümünü uygula diyelim. Gördüğünüz gibi artık desen dolgusu arka plan rengimiz oldu. Yani arka plandaki resmimizi otomatikman kaldırmış olduk. Arka plan resimlerini gizle, arka plan resimlerini gizle dediğimizde bizim arka planda oluşturduğumuz dolgular, resimlerin hepsi otomatikman kaybolmuş oluyor. Resim düzeltmeleri, resim rengi, artistik efektler. Arkadaşlar buradan da istediğimiz efektleri yapabiliriz. Evet arkadaşlar, tasarım konusunda gayet bizim artık kendimize kalmış olan bir şeydir. Tasarımımızı, PowerPoint'imizi yaptıktan sonra özellikle tasarlamamız bizim açımızdan daha iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle arka planın. Ama yazı stillerini çok fazla oynamayı tasvip etmiyorum. Çünkü yazı tiplerini değiştirdiğimizde otomatikman yazılarımızı yazdıktan sonra değiştirdiğimizde yazılarda kayma olur. Bu sefer de bizim oluşturmuş olduğumuz PowerPoint dosyasında büyük kaymalar oluşacaktır. Ondan dolayı bizim yazı stillerimizi slaytımıza başladığımızda oluşturup bir daha değiştirmeyi ben önermiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sayfamı beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim.